Merhabalar sevgili Koç burcu dostlarım, hoş geldiniz. Bugün sizin için kahve falı bakacağım arkadaşlar. Zamansız zamana aldım niyetimi sevgili Koç burcum. Şöyle fincanınıza odaklanın. Güzel pozitif enerjilerinizi gönderin. Ayrıca dileklerinizi tutun arkadaşlar. Ben de sizin fincanınızı, falınızı yorumlayacağım. Ne zaman izlerseniz beni o zamanla ilgili, o zamanla uyumlanacak bir açılım olacak bu. Hemen başlayalım mı? Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar. Sizler de bakın fincanınızın içine sevgili Koç burcu dostlarım. Evet, şimdi yani iş hayatınızda mı böyle sizi köşeye sıkıştırmaya çalışan birisi var? Bakın şurada kocaman bir balık çıkmış. Bu balık sizin dileğiniz, isteğiniz, murad ettiğiniz şey. Birisi de böyle köşeye sıkıştırmış sizi. Sanki bu dileğinize, isteğinize ulaşmanıza engel olmaya çalışıyor. Ama bu kısmet o kadar büyük ki, bu o kadar güzel bir şey ki bunu önleyemiyor. Yani önüne geçemiyor arkadaşlar. Yani engel olmaya çalışan kişi, sizin bu kocaman kısmetinize engel olmaya çalışan kişi şurada küçücük görünüyor bakın. Kısmetiniz kocaman görünüyor. Kocaman bir balık şeklinde görünüyor. Ee, ve ne olursa olsun inşallah o güzel kısmetiniz sizi buluyor sevgili Koç burcu dostlarım. Evet. Şöyle devam edelim. Kafa olarak birisine bağlanmışsınız. Sanki düşüncelerinizden çıkmıyor gibi sürekli aklınızda sürekli düşünüyorsunuz bir insanı. Ee, ve işlerinize, hayatınıza, ailenize, gidişatınıza birçok şeye odaklanamıyor olabilirsiniz. Yani bu kişi e, o kadar düşündürüyor ki sizi. Eşiniz, sevgiliniz, aklınızdaki kişi olabilir, aşk hayatınızda olan kişi olabilir. Sizi o kadar düşündürüyor ve zihninizi o kadar bağlıyor ki siz de başka bir şeyle ilgilenemiyorsunuz gibi gördüm. Ama bunu fark edeceksiniz, bunun farkına varacaksınız arkadaşlar. Ben ne yapıyorum diyeceksiniz bir. Yani ben niye bu kadar bir insana takıldım kaldım, niye bu kadar odaklandım? Benim yapmam gereken şeyler var. Birazcık böyle bir e, düşünmekten biraz vazgeçeceğim. Olayları akışına bırakacağım, gidişatına bırakacağım diyorsunuz sevgili koçlar. Ailenizin, hanenizin içerisinden böyle çıkmak isteyen, dışarı adımını atmak isteyen bir insan var. E, bu şu demek aslında, yani bu dışarı çıkmak isteyen insan e, ya bir yere gitmek istiyor, ya evden ayrılıyor, ya da e, Yani evle çok böyle hani şey yok, sorumluluklarını almıyor olabilir, aileye odaklanmıyor, aileden kopuk yaşıyor olabilir. Böyle bir kişinin önüne geçiyorsunuz. Bakın artık dur, artık yeter diyorsunuz. Hane içerisinin, e, hane içinden dışarıya çıkmaya çalışırken bu kişiyi bir durduruyorsunuz. Yeter diyorsunuz hani. Artık yaz, bir de şöyle bir şey diyeceksiniz arkadaşlar. Son şanslar veriliyor sana diyeceksiniz. Eğer ki bu son şanslarını değerlendirdin, değerlendirdin. Değerlendiremedin, kendin bilirsin. Bakın böyle konuşacaksınız siz bu insana. Çünkü bayağı bir zorluyor. Şimdi arkadaşlar hane içerisinde bir kişi böyle yavaş yavaş toparlanacak. Yalnız onu söyleyeyim. Bazı şeylerin söylenmesi gerekiyor diyorsunuz belki de. Veya işte yapılması gerekenler var diyorsunuz. Onları yapacaksınız. Burada bir sevinciniz var arkadaşlar. Yalnız tek başınıza sevinmiyorsunuz. Bakın yanınızda bir kişiyle birlikte bir şeyi kutluyorsunuz. Ya sevdiğiniz, ya arkadaşınız, ya dostunuz, ya ailenizden birisi, böyle adeta bir kutlama yapıyorsunuz arkadaşlar. Bir şey sizi çok sevindirecek gördüğüm kadarıyla. Şimdi çok güzel böyle bir şey, tavus kuşu gibi çıkmış arkadaşlar burada. Ama tavus kuşu e, aşktır. Yani aşkı temsil eder, simgeler. Ama bekliyor yani burada sanki gizli, saklı, işte böyle bir kenarda durmuş bekliyor gibi. Artık size gizli gizli hayran olan, seven biri mi var arkadaşlar? Aşık olan biri mi var? Böyle bir gözlemliyor sanki bir taraftan ama çok da böyle belli etmek de istemiyor bir şeyi. Uzun sürede öyle belli etmeden gider yani. Belki birkaç ay o şekilde gider. Kaplumbağa çıkmış arkadaşlar ama kaplumbağanın ardında şöyle bakın bir param, toplu para olabilir veya alınacak, satılacak bir şey olabilir. Bakın ardına sanki bağlamış onu. Kaplumbağa şu demek, bir şey böyle bu parayla ilgili konunuz ya da bir alım satım konumuzda bir yavaşlık var. Ama bakın bu aydınlık bir durum diyor. Yavaşlık olabilir diyor. Bazı şeylerin zamanı, yeri gelecek diyor. Bekle diyor yani. Eğer ki yavaşlık da varsa bunda bir hayır var anlamına geliyor. Gayet ferah ilerleyecek arkadaşlar. Olduğunda tam zamanda, tam vaktinde olacak. Yedili bir vakti de gösteriyor. yedi hafta olur, yedinci ay olur arkadaşlar. yedi ay sonra bile olabilir. Hayırlısı olsun. Şimdi e, bazı şeylere göz yummuşsunuz, bazı şeyleri görmezden geliyorsunuz. Burada özellikle onu gösteriyor. Sevdiğiniz bir insanın işte yaptığı yanlışları, yaptığı sıkıntıları görmezden geliyor olabilirsiniz. Ama artık arkadaşlar böyle bir görmezden geldiğiniz şeyleri de bir konuşacaksınız, söyleyeceksiniz ya. Hani yeter diyorsunuz, bu saate kadar sustum sustum bir konuşacağım diyorsunuz. Bir içinizi döküyorsunuz arkadaşlar, bir huzur bulacaksınız. Yani konuştuktan sonra da bir ferahlayacaksınız, öyle görünüyor.
Evet, şöyle tabağımıza da bakalım sevgili Koç burcu dostlarım. Bu ara böyle hisleriniz biraz güçlü. Bir isteğinizin olacağını hissediyorsunuz. Yani diyorsunuz ki biliyorum benim bu dileğim, niyetim olacak inşallah. Böyle güçlü hislerinizle içinize doğan şeyleri, güzel dileklerinizi yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şöyle bir bakalım. Şimdi bayağı belirgin olarak bir beş sayısı ve yanında da bir üç sayısı çıkmış arkadaşlar, görüyorsunuz. beş vakittir süren, beş zamandır süren bir sıkıntınız var. beş haftadır, beş aydır, beş gündür olabilir ama gerçekten böyle bayağı e, yüklenmiş, sanki sırtınıza yükler yüklenmiş, üzgünsünüz. Arkadaşlar üç vakti kalmış ki üç günü, üç haftası, en geç üç ayı kalmış. Bu sıkıntınız bitecek. Yani o beş zaman kadar yaşadığınız sorunun, sıkıntının üç vakti kalmış ki feraha çıkacak arkadaşlar. Şimdi sevgili dostlarım, böyle yeni bir e, iş yönünde ya da eğitim alma yönünde, işte bir dil öğrenmek olabilir, eğitim almak olabilir, mesleki bir şey olabilir. Bir e, çabanız olacak. Kendinizi geliştirmek istiyorsunuz. Güzel bir şeyler yapacaksınız. Gerçekten de e, neye niyet ediyorsanız bu anlamda başarılı olacağınızı gösteriyor. E, bir de arkadaşlar şöyle baktığım zaman çok sivri dilli bir insan, olmayacak olmayacak dediği bir şeyi olduruyorsunuz arkadaşlar ve gerçekten de o insan bozulup kalıyor. Ya iş yerinizde ya yakın çevrenizde bir kişi gerçekten sizin motivasyonunuzu düşürüyor. Olmaz da olmaz deyip de durduğu bir konu var ve siz bunu başarıyorsunuz. Adeta olduruyorsunuz Allah'ın izniyle ve böyle bozulup kalıyor, öyle söyleyeyim. Şurada gözü çıkmış bu insanı, yani gözü var diyor bu durumda. Ama siz yine de bir sevinç, bir başarı yapacaksınız. Bir kişi de sözsel olarak size böyle konuştuklarında ne kadar içten olduğunu anlatmaya çalışacak. Aklınızdaki kişi diyorum bu kişiye. Konuşacaksınız. Gerçekten de içten olduğunu fark edeceksiniz. Samimi bir şekilde bir konuşma yapacak sizinle arkadaşlar. Birli yakın bir zaman, bir hafta, bir gün, en geç bir ay. Evet, falımı sonlandırıyorum. Teşekkürler beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.